Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoda size çok çılgın bir indirim göstereceğim. Bakın, buraya geliyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Ve burada tam 149 elmastan 29 elmasa düşüyor arkadaşlar. Ve bende 46 var, şu an para yatırmayacağım.
I'm sugar and spice.
Falcı Piper. Kullanacağımı çok düşünmüyorum ama gene de bu indirim kaçırılmaz arkadaşlar. Direkt buradan bastım ve gelsin Falcı Piper.
I'm sugar and spice.
Ayılı öyküleri diyor. Şunu deneyeyim, tekrar kelebek piperi seçeceğimi düşünüyorum. Kelebek piperi ben Aylı Sebrar'a benzetiyorum.
Oh, too bad.
Ki. Abi, burada da normal eteklisi falan varmış da abi bir de bayraktar var, Athena var ya, Athena, Athena Piper, Katerina Piper.
Come get it.
Orta dur bir saniye
I'm sugar and spice. I'm sugar. Stick a fork in me. I'm done. <laughs> Stick a fork in me.
Bak. Bak, burada gören var ya, birinde dislike, birinde like. <laughs> Arkadaşlar, bununla da biraz toksik olabileceğiz arkadaşlar. Bir tur gireceğim takımsız, nişancılık yeteneğimizi geliştirelim bakalım. Belki de ileriki zamanlarda Belle, Brock gibi karakterlerle gelişerek sıralamasına da girebiliriz arkadaşlar.
I'm sugar and spice. I'm sugar and spice.
Abi gene kelebek bir saniye.
Oh,
Oo, direkt yok ettik. Abi AFK'ydı ama bunu yok etmiş sayılmıyorum ki ben şimdi. Neyse. Büyük büyüktür. Beleş sonuçta. Şuradan şu. Abi bir saniye. Piu, piu, piu.
I'm sugar and spice.
Şu aksesuar kutunun yanında kullanmaya çalışanlar var. Kutunun yanında kullanılıyor mu? Bakayım, deneyeyim. Yok, kullanılmıyormuş. Tamam, iyi. Arkadaşlar, aksesuar israfı denilen bir şey var ya. Emin ederim aksesuar israfı var ya.
Your
Hadi. Gel buraya koca, gel buraya koca. İşte bu.
Bless your heart.
Aldık arkadaşlar. Manyak oluyormuş ya.
I'm sugar and spice.
Ama abi olsun, kelebek piper daha iyiydi yani. Ama ben falcı piperi böyle alacağımı beklemiyordum ki. Bir saniye. Sen gel bakayım buraya. Hana ve na bana kene
I'm sugar and spice.
Oğlum bak. Çık dışarıya, beni zorluyorsun. Seni polis Cemile söylerim.
Kiss my grits.
Seni Çimci Cemile söylerim ha, bizim hikayedeki İsmet diyordu yani.
I'm sugar and spice.
Çimci Cemile amca.
Şimdi Çimci Cemil'imize bir tane vuralım. Gel buraya Çimci Cemil.
Goodness gracious.
Sen Çimci Cemil'i mi seviyorsun bakayım ha? Bravo.
I'm sugar and spice.
Abi şu kostümü denedim, gerçekten kostüm güzelmiş açıkçası. Ama tabii ki bence ne yalan söyleyeyim, Choco Piper daha iyiydi. Abi falcı malcı falan böyle fallara inanmayın siz arkadaşlar. Sizi kandıranlar vardır böyle fallarla. İşte böyle ben senin geleceğini görüyorum. Yok şöyle, yok böyle, saçma sapan yalanlar, saçma sapan kandırıkçılar. Bir falcı gördünüz diye. Abi benim oyundaki karakterimin ismiydi, kostümün ismiydi.
This ain't my first rodeo.
Ben bunu seviyorum, hemen deneyeyim demeyin.
I'm sugar and spice.
Falcıya vereceğiniz parayı gidip şu kostüme verseniz daha karlı olur, biliyor musunuz arkadaşlar? Gidip fala vereceğinizi ya gidin bu oyuna verin, tabii ki bu oyuna vermek zorunda değilsiniz.
Goodness gracious.
Yiyecek bir şeyler de alabilirsiniz ve ben eminim İlla ki bir şeye para harcayacaksınız. Mesela diyelim ki yiyecek paranız ya da Brawl Stars harcayacağınız bir paranız var. Ve siz bu paranızı gidip fala yatırmayın. Hem sizi kandırıyorlar hem 200 liraya satıyorlar, tamam mı? Siz bu kostümü 190 liraya alabiliyorsunuz normalde. Ben gittim şu an 38 liraya mı?
Come get it.
Evet, 38 liraya öyle bir fiyat aldım. Hatta ben de aldığımdan kalan elmaslar durduğu için hiç para harcamış olmadım.
You're all my stars.
İsrafil güzel. İsrail değil, tamam. İsrafil. İsrafil bizi öldürebilir.
Come get it.
İsrail'e ölmek istemiyorum ben. Abi gerçek hayatta ölmediğimiz kaldı deriz o zaman ya oyunda da ölürsek yani İsrail'e. İsrafil tamam, İsrafil iyidir. Oo, bot attım. Bak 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 bak, nişancılığımı çok geliştirdim.
Come get it. I'm sugar and spice.
Şöyle bir sallayalım arkadaşlar. Sallayalım. Böyle sallayalım. Böyle sallayalım arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Böyle bir salla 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 salla. Salla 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 salla.
You're welcome.
Abi bayağı geliştim yani. Çık. Sonra şöyle çık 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 çık.
I'm sugar and spice.
Çık çık çık. Tam kaktüse vurabiliyorum. Şöyle pu pu. Aa. Piu piu. Ben bir sigmalık yapacağım.
I'm sugar and
Buradan süperimi boşa harcıyorum birader. Hatta yukarıda al.
My stars.
Senin Allah belanı versin. Püh.
Give me some sugar.
Abi bu kostümü burada denedik. Bir de ben bir şeyde görmek istiyorum. Knockout'ta. Bakalım açık haritada nasıl? Bu kostüm açık haritada nasıl?
Karşıda kalan Barley var, yakıncı. Colt var. Tamam.
Give me some sugar. I'm sugar and spice.
Yendik. Yendik, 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 yendik. Çık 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 çık. Hayır, ben vuramadım ya. Bir bak ne yapıyorsun?
I'm sugar and spice.
Barley'i ben vuracağım. Kinlendim şu an, çok pis kinlendim. Gel buraya.
Oh, too bad.
Şöyle bir dislike'ımızı basacağız birader, basacağız. Rakipleri var ya, kudurtacağız bu videoda. Kudurtacağız. İmparator taklidi birazcık. Kudurtacağız rakipleri böyle imparator taklidi. Ya abi geçersin daha. Oo, aferin lan sana. Gel buraya. Colt gel buraya. Colt gel buraya. Colt gel buraya. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Gel buraya Colt. Sakin ol, sakin ol. Ya vurma, vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Abi tek vuruşta aldık vallahi.
Oh, sweet. I'm sugar and spice.
Güzel güzel güzel. Bu turda koltuğu almak istiyorum ama. Bir nişancılık yapalım. Bir nişancılık yapalım. İyi yendik.
This ain't my first rodeo.
Abi video 10 dakika olsun kapatacağım. Gerçekten video 10 dakika olsun kapatacağım. Çünkü genellikle Zeko videoların kısa olmasına üzülüyor falan. İşte kısa videolar. Videolar kısa. Biz uzun izleyemeyecek. Uuu 1v1'lik piper. Bu kaybetsem bile nişancılık yeteneğimi denemiş olacağım arkadaşlar.
Come get it. I'm sugar and spice.
Bu piperi yenersem hayra gelsin gerçekten. O kadar. 1 vs 1 piper de bir kişiyi yeniyorsan 20 kişiyi de yenersin.
I'm sugar and spice.
Piper sadece tek bir nişancılık, tek bir nişan VS'sine bakar Piper.
Oh, sweet. I'm sugar and spice.
Mesela diğer Piper öldü. Ben şimdi mesela bunu öldürdüm. Az öncekini öldürmüş müydüm bilmiyorum. Neyse bir kill'imiz var diyelim.
Come kiss my grits.
2 kill varsa siz düzeltirsiniz. Şöyle bir dislike'ımızı da basalım.
I'm sugar and spice.
Yes be. 2 kilo oldu, tamam.
Bad to the cone.
Oğlum, sakin ol. Ya vurma vurma oğlum, vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Come get it.
9 dakika 26 saniye oldu oğlum. Bu ne, 29, 30, 31, 32, 33. Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim, kafayı, kafayı, kafayı.
Give me some sugar. I'm sugar and spice.
Ay, piu.
You're welcome.
La oğlum, sakin ol. La vurma vurma oğlum. Vurma lan.
Kiss my grits.
Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Abi şunu arada sırada yapmak istiyorum ya. Vurma vurma oğlum. Vurma lan, güzel güzel söylüyorum. Ha. Elim bro.
Bless your heart.
Abi. Puh, 4 kişi mi 3 kişi mi kaç kişi öldürdüm bilmiyorum ama manyak bir knockout yaptık. Knockout'ta knockout ettik adamları arkadaşlar.
Give me some sugar.
Video 10 oldu. Bu arada arkadaşlar, ben ultra kupa kutusunu maxladım. Bakalım içinden kaç yazacak. Ben 6 bekliyorum arkadaşlar. Hep mega kutulardan 6 yazar. Ya da böyle çok büyük bir kutu 8 diyorum ben. 8 yazacak diye düşünüyorum. Sizce bu kutudan kaç yazar arkadaşlar? Ama abartmak yok bak. En fazla 9 yazın yani. Çünkü diyeceksiniz ne kadar yazacağımızı sana mı soracağız falan diye. Ya tamam, bana sormayacaksınız da o kadar da abartı yapmayın abi ya. Sonra başkaları diyecek bu kadar yazabiliyorsa bana da bu kadar yazsın. Nasıl olmayacak, gidip de 12 falan yazmayın yani yorumlarda abi. Çıkmaz 12. 12'nin çıkması imkansız. Hadi bir oyun daha girelim ya. Abi YBJ gibi böyle arka plan müziklerini kapatıyoruz, ses efektleri açıyoruz. Oo. Gene 1 vs 1 süper. Bu başka bir tamam, güzel güzel. Çık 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 çikolata çık çikolata çikolata çık çık çikolata.
Goodness gracious.
Bir kişiyi öldürdük, geberdik. İyi, nişancılık yeteneğim en azından iyiymiş. O kadar meteora rağmen size kalıyor. Abi videoda da aranır ya.
I'm sugar and spice.
Abi ben direkt nereye vuracağımı biliyorum. Abi ben bunu yendim, tamam. Hayra gelsin. Hayra'yı çağırın. Hayra benimle VS'ye gelsin. Tamam mı? Gelsin. Hayra gelsin. Yenemezsem 2000 elmas alıyorum lan. Hatta 4000 alıyorum lan. Hatta 6000 alıyorum lan.
Come get it.
Hatta 8000 alıyorum lan. Adam mısın lan? Adam mısın lan? Adam mısın ha? Neyse arkadaşlar, fazla gaza geldim. O kadar nereden bulayım ya? Hayır, zaten ben de VS'ye tabii gelmeyecek. Çünkü hani benim yaşım küçük ama kim K ile alır beni. Ama gerçekten gelirse ve gerçekten de yenerse beni, o zaman 2000 elması alacağım lan. Alacağım. Alacağım 2000 elması. Adam mısınız lan? Adam mısın lan? Topuğunuza gelin lan. Tekiniz gelin lan. Siz hepiniz Eşref Tek bundan sonra. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Umarım komik montajlarla, lanlı lunlu kelimelerle eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Vurma vurma. Oğlum vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?